Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin yirmi iki bütçesi hayırlı olsun. Bütçe gerçekten hayırlı olsun diye gönülden istiyorum. Ama bu bütçe konuşması sırasında buraya baka-, gelen bakanlara bir iki sözüm var. Bir yıl boyunca ortalıkta yoklar, İş bitirme karnesini tamamlamak için yılda bir kere buraya geliyorlar. Böyle bakanlık olmaz. Arkadaş, Milli Eğitim Bakanı'nı tebrik ediyorum. Hakikaten anlattı, ben de keyifle dinledim. Ulaştırma Bakanı da güzel anlattı, keyifle dinledim ama sonunda iş bitirme karnesini o da tamamladı. El hareketleri, bağırmak. Ya buradaki milletvekilleri sizin zorunuza gitmiyor mu? Siz de milletvekilisiniz. Biz birinin şamar oğlanı mıyız? Azar işitmeye mi geldik? Dayak yemeye mi geldik buraya? Biz milleti temsil etmeye geldik buraya. Milletin hakkını savunmaya geldik. E o zaman niye dayak atıyorsunuz? Niye kendi arkadaşınızın dayak yemesine müsaade ediyorsunuz? Dolayısıyla Şahin Tingir sus, senin karın ağrın var sus.
Sayın Enginyurt, genel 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 kurula hitap edin lütfen.
Senin karın ağrın var benden sus, dinle. Bakın beni burada susturma şansınız yok. Öyle boks maçı yaparak falan da susturamazsınız. Dolayısıyla dinleyin. Ben zaten konuşmayı C H P'ye teşekkür ediyorum. Onun sayesinde almışız. Demokrasi diye bir şey yok. Partilere yaşam hakkı tanımıyorsunuz. Sonra çıkıp efendim hakaret etme, şunu yapma, bunu yapma. Arkadaş ne güzel projelerinizi anlatıyorsunuz. Ama anlatırken Ulaştırma Bakanı, karayollarında çalışan, taşeronda kadro, kadro bekleyen ve söz verilmiş işçilere niye kadro vermiyorsunuz? Milli Eğitim Bakanı niye elli bin atamanın sözünü vermiyorsunuz? yedi yüz bin öğretmen bekliyor. Niye onu söylemiyorsunuz? Okul yaptınız, yapacaksınız tabi. Anaokulu yaptınız, yapacaksınız tabi. Köprü yaptınız, yol yaptınız, yapacaksınız tabi. beş milyon emeklilikte yaşa takılan bekliyor. Niye haklarını vermiyorsunuz? üç bin altı yüz bekliyor. Söz verdik. Niye seneye diyorsunuz? Gelin bu sene çıkarsak ya. İnfaz koruma memurları atama, emeklilik, emniyet hizmet sınıfına dahil olmak istiyor. Niye vermiyorsunuz? Binlerce, milyonlarca insan işsizlikten kıvranıyor. Bugün Polatlı'daydım. Polatlı'da, Sakarya'da Gökpınar Barajı on iki yıldır yapılmayı bekliyor. Kanal İstanbul'u yapacağına kadar sen Gökpınar Barajı'nı yapsan da buğday üreticisi mutlu olsa ya. Ama yok, sürekli yaptıklarınızı anlatın, sürekli başarılar, ödül aldınız, ellerinizi kaldırdınız. Pekala, iki domates alacağına bir domates al dediğiniz insan ne olacak? Bir kilo et yiyeceğine yüz gram et yesin dediğiniz insan ne olacak? Soğan ekmekle geçinin dediğiniz insan ne olacak? Hoşaf suyu tavsiye ettiğiniz insan ne olacak? Ama buraya gelince hiç sesiniz çıkmayacak. Numan Kurtulmuş ne diyor?
Kredi verdik diyor, krediyi esnaf dolara yatırdı, ahlaksızlık yaptı diyor. Hangi esnaf? Vergi borcunu ödeyemeyen, iki yılda altı defa yapılandırma yaptığınız esnaf mı dolara yatırdı parayı? Hangi esnaf? yirmi beş milyon icralık olan esnaf mı parayı dolara yatırdı? Bu memlekette parasını dolara yatıran var. Kim var? Beş maaş alan, on ballı maaş alanlar var. Kim var? Bu milletin anasına küfredip de milyarlarca dolarlık ihale alan şerefsizlerde dolar var. Eğer bozduracaksa çıkın onlara söyleyin, onlara çağrıda bulunun. Ama bu esnafa ahlaksız diyerek hakaret etmek zorunuza gitmiyor mu? Burada güzel alkışladınız, pankartları kaldırdınız. O zaman yüreğiniz yetiyorsa dün Yomra'daydım, bugün Polatlı'daydım. Gidin halkın içinde bunları söyleyin. Onlara anlatın bakalım. Aç kalmış insanlara. Bağırma oradan, konuşma. Bağırma. Dinliyorsan dinle. Dinliyorsan dinle.
Sayın, Sayın,
Çık sen de bağır. Gel bağır. Çık burada bağır. Öyle yalandan bağırarak iş yapmaya kalkmayın.
Sayın Enginyurt, lütfen genel kurula hitap edin.
Dolayısıyla gelin bu milletin açlığına çare olun. İntihar eden çocuklara çare olun. İşsizlikten bunalanlara çare olun. Limon üreticisi sıfır kırk kuruşa limon satıyor. Domates üreticisi bir buçuk liraya domates satıyor. Markette on dört lira. Buğday üreticisinden iki buçuk liraya aldınız. Şimdi beş buçuk liraya satıyorsunuz. Onları anlatın. Sürekli eski Türkiye, eski Türkiye. Son olarak söylüyorum. Ne eski Türkiye var, ne yeni Türkiye var. Mavi gözlü dev adamın Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Hepinize saygılar sunuyorum.